Yani Kola tarafında şu geri çekilmenin sebebi tamamıyla bilançoydu. Bilanço piyasa tarafından beğenilmemişti. Yani benim şahsi fikrimi soruyorsanız hani sektöre baktığımız zaman da ve ekonomik koşullara baktığımız zaman da durgunluk dönemlerinde bence bu tarz bilançolar olumlu bilançolar olarak da yorumlanabiliyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta hem bilançosuna baktığımızda bilançosa geri çekilme sebebi neydi? Orta Doğu'daki satışların düşmesi, Türkiye'deki satışların düşmesiydi. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta Kola tarafında hani rakamların devam ettirebilirse Kola temettü ödeyen bir şirket olduğu için gene temettü ödemeyle karşılaşma potansiyelimiz de olabilir. Dikkat edeceğimiz nokta şu an kritik seviyeye gelmiş. 200 günlük hareketli ortalamaya gelmiş. Özellikle burada 61-60 seviyesi bence önemli bir direnci. Eğer hatta 61-70 diyelim buraya. 61-70 bence önemli bir direnci. Eğer 61-70 seviyesi yukarı yönlü hacimli olarak kırılırsa burada dikkat edeceğim nokta birincisi 200 günlük hareketli ortalama üzerindeki kalıcılık önemli olacak. İkincisi 65 olacak. 65 kırdıktan sonra burada 68 hareketi gelebilir. Zaten düşen trendi yukarı yönlü kırdığını görüyoruz. Bunun yanında hemen hemen ikili dip yaptığı karşımıza çıkıyor. Burada bir diğer nokta önemli bir nokta aslında baktığımızda bakın. Bugün de biraz uyumsuzlukları da hem anlatmış oluruz böylece. Eğer böyle ufak ufak teknik analiz bilgileri yayınlarınız için yararlı oluyorsa bana lütfen yorumlarda belirtin. Onlar da beni çok mutlu edecektir diyeyim şimdiden. Şimdi bakın hem RSI'ye baktık hem fiyatlara baktık. Burada bir pozitif uyumsuzluk karşımıza çıkmış. Buradaki pozitif uyumsuzluk karşımıza çıktığı zamanlarda özellikle bu tarz hareketler olmadan önce bir boğa mum formasyonları veya boğa mum formasyonunda kararsız mumlar da birazcık karşımıza çıkıyorsa burada aslında birazcık trend dönmeye başlıyor. Şuraya baktığımızda birazcık trend dönüş mumları o zaman da karşımıza çıkmış. Şimdi dedik burada düşen trendini kırmış, düşen trendi kırdıktan sonra yukarı yön hareketini yapmış. Ufakta bir çanak oluşturmuş ilk etapta kendisine. O yüzden de burada yukarı dikkat edeceğimiz seviyeler 65 ve 68 olacaktır. Aşağı dikkat edeceğimiz seviye kırılmaması gereken seviye net bir şekilde 56-40. 56-40 seviyesi aşağıya doğru kırılırsa burada 52'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Buna çok dikkat etmemiz lazım kola tarafında diyelim.